Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale çekeceğiz ama bu benim ilk videom olacak. Umarım videomu beğenirsiniz. Öncelikle kendimi tanıtayım. Benim adım Hüseyin. Öncelikle bana küçük de yani 11 yaş altı olan Hüseyin diyebilir. Hüseyin değil de abi diyebilir, Hüseyin abi. Benden büyük yani. Diyelim 13, 13, 14, 15, 16 gibi yaşlar bana, ben ona abi diyeceğim. Çünkü ben 11 yaşındayım gençler. Yok. Kanalım önce şimdi videom başlayalım videomuza. Kanalımıza abone olup da like atmayı unutmazsanız umarım. Güzel. 7 level çıktı. Şimdi şuradan prens yollayalım. Kombomuzu kullanacağım. Benim kombom var gençler. İskelet ordusu çok güçlü bir combo. Ha, sıkıntı. Sıkıntı işte orada. Adamlar minyon sürüsü var. Bizim de silahlarımız var. Reis. Yani gençler, şimdi ben bu kanala ilk videom olacak. Ya YouTube'da şöyle bir tane sıkıntı var. Eskiden vardı daha doğrusu. Şimdi Allah'a şükür çözüldü. YouTube'da artık böyle YouTube kendine abonelikten çıkarıyordu. Mesela diyelim hani siz bana abonesiniz ya, o zaman YouTube'da abonelikten çıkarıyordu. Şimdi YouTube düzeldi Allah'a şükür. Eskiden YouTube'a bile giremiyorduk arkadaşlar. YouTube düşün artık siz de. Siz artık düşün yani. YouTube'a bile giremiyorduk. Osmanlı evladı dur yerine binan Allah seni. Cadı attı, cadı cadı. Dedim benim. İnternet biraz yavaş, onun için de özür dilerim. Yani arada sıra kasma olursa özür dilerim sizden çok. Aa, ne artist kasıyorum? Belki de 7 seviye. Ben artist değilim oğlum. Elhamdülillah Müslümanlık tabi her gün yener. Şimdi Allah der ya, pardon, Allah bizim hep şey olmamızı istedi. Müslüman, bizim dinimizde Müslüman olmak. Bizim dinimiz Müslüman. Dinimiz Müslüman bizim. Öyle Müslümanların dini bizim din.
Şöyle al şunu. Buradan kime selam söylüyorum? Rozet Taman'dan Ömür abi, Ömer Sungur. Ondan sonra Erkan abime. Onlara buradan selam söylüyorum. Onlar da artık bana bir selam verir. Kombomu kullan. Combo combo combo. Oh, tamam tamam. Nice nice. Sen geleceksin, kendine bak. Sonra konuş. Güzel. 8 seviye bu arada turnuva yapacağız. Yani bu kanal daha güzel. Yani güzel güzel şeyler paylaşacağız. Şimdi. Şu ödül şeye bakalım. Başarılar. Buradan hangisi en çok taş veriyor? Oluştur ve bitir. Evet, şunu yapmak istiyorum. Kavga çıkıyor. Şimdi 1250 veriyor. Bu kaç veriyor? Şu birinci yükseltelim bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Gençler, videomuz 4 dakika olmuş. Tamam, bir savaş daha yapalım, ondan sonra videomuzu bitirelim. Evet gençler, bu arada ses geliyor. Onun için özür dilerim. Bir tane ses geliyorsa tabii size. Ben şu an küçük bir tane halamın çocuğuna bakıyorum. O yüzden ses gelebilir. Adam canı aldı aldı aldı. Yok lan, bir tane vurdu. İş. Yani tek sizden isteğim kanalıma abone olup ve like atmanız. Yani bir like bile benim için değer. Bir like bile benim için bir ana. Valkür atalım. Yani umarım dostluk savaşları yaparız seninle birlikte. Yani videolar çekeriz. Daha Wolf'tan da çekerim. Allah nasip ederse. Tabii siz isterseniz. Hatta yoruma abi Wolf'tan çek derse çekeceğim.
Yani orada yani konuşamam orada yani. Orada konuşma öyle bir şeyim yok. Yani onun için bilgisayarda şey almam lazım. Daha alacağım, biriktiriyorum işte para. Hadi ona ya. Clash of hoparlör gibi bir şey de yok. He, adını unuttum şimdi yani. O yüzden tam bir yerini gene alamadık anası. Tövbe tövbe. Şöyle prens ardından okçular. Oo, sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Adamda niye sıkıntı? Adamda bombacı mülayim var. Mülayim mülayim. Arkadaşlar yalnız bombacı mülayim çok kötü patlatıyor bombaları ha, bilme göre. Ben çok kötü duydum ha. Hadi bana bak. Böyle bombayı çok kötü patlatıyorum. Ona göre böyle. <clears throat> Yani grup açacağız kendi sayfamızda, yani böyle Facebook arası grup açacağız. O gruplar canlı yayınlar yapacağız. Yani asıl yüzümü göstereceğim ben size. Yani bir gün göstereceğim. Oh, nasip ederse. Uf, olan bombacı mülayim sıktı ha. İyi oyundu. Hayır, iyi, teşekkürler ederim ya. İyi oyundu. Kardeş ve videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu like atmasını diyecektim ya. Like atmayı unutmazsınız. Bu kadar yani diyeceğim, bu kadar, başka bir şey yok yani. Ne diyeyim daha yani. Beni Facebook'ta arkadaş ekleyip de arkadaş eklerseniz sevinirim. Orada dostluk savaşları yaparız birlikte ve klan kuracağız birlikte. Şimdi hatta kuralım. Klandan ayrılalım diyelim. Kursun şimdi klan. Oluştur diyor. Ya ben param biriktirdiğimde kurarım. Yani siz merak etmeyin. Yeter ki abone olun kanala ve like atmayı unutmazsanız. Hoşçakalın. Bay bay.